Merhaba arkadaşlar. Bugün size üniversitemizin bize sağladığı bazı ofis imkanlarından bahsedeceğim. Ofis programının imkanlarından bahsedeceğim. Bunu Türkiye'deki birçok üniversite sağlıyor. Size bir öğrenci maili veriyor ve bu öğrenci mailiyle Office üç yüz altmış beş üyeliğine giriş yapabiliyorsunuz sistemine. Bunun nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Öncelikle girmeniz gereken yer kendi bilgi yönetim sisteminiz. KATÜ özelinde anlatıyorum ben arkadaşlar. Mail şifre değiştirme kısmına geldiğinizde burada Office üç yüz altmış beş için bir şifre almanız gerekiyor. Yalnız dikkat edin, burada şifre sekiz karakter diyor. Ne bir fazla ne bir eksik. Yani tam sekiz karakter ve bir sayı, bir büyük harf ve bir de küçük harf içermesi gerekiyor. Bu iki maddeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bu iki maddeye dikkat edip şifrenizi aldıktan sonra office nokta com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Girdiğinizde buradan oturum açıyoruz. Ben daha önce giriş yapmıştım. Mailiniz, yani hesap açacağınız oturum mailiniz, okul numaranız at o g r nokta katu nokta edu nokta t r veya sizin üniversitenizde hangi maille giriş yapıyorsanız odur. Şifreyi de B S'den aldığımız şifreye giriyoruz. Giriş yaptığımızda burada, e, kullanabileceğimiz uygulamaları gösteriyor. Onun dışında şurada Office uygulamasını yükleyin diye bir alan çıktı. Bu alandan Office üç yüz altmış beş uygulamalarına bastığınızda size bir setup dosyası verecek. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra üzerine tıkladığınızda sizden bir onay isteyecek. Yönetici sistem onayını isteyecek. Buna evet dediğinizde kurulum başlayacak ve internetten indirip otomatik olarak yapacak kurulumunu. Bu sırada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu ben hayır dediğim için hata verdi. Kapanacak şimdi. Kurulum bittikten sonra herhangi bir Word uygulamasına girebilirsiniz veya zaten otomatik olarak karşınıza çıkacaktır. Herhangi bir Office uygulamasına girdiğinizde burada üst kısımda oturum aç tarzı bir şey yazacaktır. Buraya girdiğinizde ben şu farklı bir hesapla oturum aça basayım. Size gözükmeyecektir zaten ilk defa kuruyorsanız. Buraya okul numarası at o g r nokta katu nokta edu nokta t r ileri deyip B S'den aldığınız mail şifresini yazıyorsunuz ve artık ofisiniz lisanslı bir şekilde kullanıma hazır oluyor. Bunun, e, normal ofis uygulamaları dışında size, e, bir de şu avantajdan bahsetmek istiyorum. OneDrive'dan her bir kişiye bir terabaytlık bulut depolama alanı veriyor. Bu güzel bir özellik arkadaşlar. O yüzden, e, belirtme ihtiyacı duydum. Bunun dışında bu mailinizi normal bir Outlook hesabı gibi kullanabiliyorsunuz. Windows hesabı gibi kullanabiliyorsunuz. Buradan oturum aça basıp direkt aynı, e, mail ile giriş yaptığınızda bir normal hesap gibi bunu kullanabilirsiniz. Evet, buradan, e, bazı üniversitenin resmi mailleri oluyor. Genelde çok önemli şeyler atılmıyor. Ancak yine de, e, açık bulunmasında kontrol etmenizde fayda var. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Destekleyin beni! Destek istiyorum sizden! Destekleyin!